Herkese merhabalar. Bugün inanılmaz güzel bir maç analiz edeceğiz ve bütün küçük yaş gruplarına, hatta on iki yaş gruplarına kadar hitap edecek çok önemli bir maç. Çünkü kendisi benim öğrencim. Öğrencimin kısaca profilini size anlatayım. Kendisi altı yedi sekiz yaşta satranç eğitimi aldı. Daha sonrasında pandemi girdi ve şu anda dördüncü sınıfta iki yıl aradan sonra kendisi ilk ciddi turnuva maçı, hazırlık maçımızı beraber yaptık. Ve uzun bir aradan sonra, e, yaklaşık iki yıl aradan sonra bu kendisiyle ikinci dersimiz ve ikinci dersinde tabii daha önceden temeli olduğu için bilgilere sahip ama unuttuğu çok bilgi var. Hızlı şekilde toparlayacaktır ve bu maçı oynarken ben temel bir soru üzerinde durdum. Turnuvalarda öğrencilerin dikkat etmesi gereken veya satranç severlerin dikkat etmesi gereken çok önemli bir alışkanlık. Bunu kazanmak zaman alıyor ama kazandığınızda gerçekten satrançta beş önemli yapı taşı varsa bir tanesi bu diyebiliriz arkadaşlar. Temel sorumuz ve bu maçta çalıştığımız temel konu, rakip bu hamleyi niçin yaptı sorusunun cevaplarını aramaktı. Eğer her hamlede bu soruyu düzenli olarak kendinize sorabiliyorsanız ve bunun üstüne yorum yaparak satranç oynayabiliyorsanız, inanın gerçekten bir anda iki üç seviye atlayabilirsiniz. O yüzden bu soruyu sorabilmek ve bu sorunun cevabını aramak satrançta çok önemli. Öğrencime ben bir iki yerde sadece alternatiflerini söyledim. Onun dışında tamamen kendisi oynadı. Sadece tercih sundum. Burada bunu yapabilirsin, şurada bunu yapabilirsin. Ve maça geçelim. E, maç bu arada bin iki yüz elo, bin dört yüz elo seviyesinde bir maç. Ama maçın seviyesi çok yüksek çıktı. Çünkü maç basit bir şekilde devam etti. Basit şekilde devam ettiği için de e, bilgisayar bile çok az hata bularak maçı tamamlamasını sağladı iki oyuncunun. O yüzden rakamlara çok takılmayın. Fikirlere ve nasıl satrancımı daha iyi oynarım bunun üzerine yoğunlaşmanız size zaman kazandıracaktır. Hemen başlayalım maçımıza ve işte maçımız başlıyor arkadaşlar. Öğrencim kendisine sordum nasıl oynamak istersin diye, merkezi ele geçirmesi gerektiğini biliyor ve D dört hamlesini yapmayı tercih etti.
Rakip de D beş hamlesiyle cevap verdi. Daha sonrasında gelişim hamlesi olarak öğrencim fil hamlesini tercih etti. Hafif taşları geliştirmesi gerektiğini biliyor ve merkeze doğru oynamasının onun için faydalı olacağını iyi bilen bir öğrencim. Rakip de atını oynadı ve öğrencim bu hamleyle piyonunu korumak istedi. Atın baskısını görünce vezir koruyor ama bu şekilde oynamak istedi. Rakip de atını çıktı. Öğrencim de tekrar atını oynadı. Evet, şu anda fil bizi açmaz aldı. Bu fikri kendisiyle paylaştım. İlerleyen dönemlerde bu fikri unutma. Rakip seni açmaz aldı ve açmazda kalmak iyi değildir. Bir şekilde uygun zamanda açmazdan çıkman gerekiyor dediğimde o zaman ben hem filmi oynayayım hem de açmazdan çıkmış olurum. Bu şekilde oyunu devam ettireyim diye kendisi ifade etti. Ben de senin tercihin nasıl istiyorsan ben sadece açmazda kalmanın iyi bir fikir olmadığını söylemek istedim. Kendisi bu şekilde tercih etti ve rakip de piyon hamlesiyle devam etti ve öğrencim daha sonrasında atı merkeze gelmek istedi. Bu şekilde atak bir oyun oynamak istedi. Bu bilgi de kendisinde var. Büyük ihtimalle onu hatırlamış olacak. Taşlar merkeze geldiğinde doğru zamanda en güçlü değere ulaşır şeklinde. Rakip fille fil aldı. Genelde e, başlangıç seviyesinde çok taş değişimi oluyor. E, fırsat buldukça taş değişimi oluyor da diyebiliriz. Ve bu şekilde iki tarafta taşlarını değişti. Sonrasında e, bin iki yüz bin dört yüz daha ileri seviyelerde şah çekmek çok meşhurdur arkadaşlar. O yüzden rakip ilk şah çekme fırsatını gördüğü anda neredeyse bunu değerlendirmek istedi. Burada öğrencim güzel bir yorum yaptı. Dedi hem piyonumu oynayayım hem de ona baskı kurmuş olurum dedi. Bu hoşuna giden bir fikir oldu ve rakip de geri çekildi. Daha sonrasında öğrencim atıyla rakibin atını aldı ve rakip de piyonunu aldı. Şu ana kadar hatasız bir oyun devam ediyor. İki tarafta yapılabilecek iyi hamleleri yapıyorlar. Bakalım maç nasıl kopacak, nerede kopacak? Zaten e, bu seviyelerde çok böyle kritik bir hata olmadıkça, yani taş uyumadıkça, taşı boşta bırakmadıkça maçlar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Maçın seyrini değiştiren ufak noktalar oluyor. Biz o noktaları geldiğinde öğrencilerimizin onu hissetmesini ve doğru hamleleri bulmasını sağlamaya çalışıyoruz açıkçası. Onlara yön vermeye çalışıyoruz. Ve burada e, yorum yapmıştım. Bu yorumları anlatayım size de. E şimdi burada Rakip eğer filini aldığında biz de piyonla alıp böyle bir yapı olabileceğini veya e, atını oynayıp kendini geliştirebileceğini, rok atabileceğini e, veya piyonunu sürebileceğini, e, çeşitli hamleler yapabileceğini kendisine söyledim. Veya filini geri çekip e, filini daha güvenli bir hale getirip öyle de oyuna devam edebilirsin dedikten sonra öğrencim düşündü ve dedi ki ben filmi buraya oynayacağım. Çünkü o beni alırsa ben de onu alırım. Hem de hava deliği açmış olurum. Belki de ilerleyen dönemde buradan saldırırım şeklinde bir yorum yaptı. Ben de yorumun doğru bir yorum. Bunu bu şekilde düşünüyorsan oynayabilirsin dedim. O yüzden öğrencim böyle oynadı. Ee, yani fikir paylaşılabilir ama hangisini yapacağı hakkında bir yönlendirme yapmak çok doğru değil satrançta. Hem kişinin satranç nasıl oynayacağını analiz etmek için biraz sizin için dezavantaj oluyor. Hem de sizin bildiğiniz kadar satranç oynayabiliyor. O yüzden doğru alternatifleri sunup beklemek en doğru eğitim yöntemlerinden biri arkadaşlar. O yüzden bu şekilde devam ettik ve rakip de rok hamlesini yaptı. Ve öğrencim de rok hamlesini yaptı. Bu noktada öğrencimle şunu da konuştum kısaca. Şimdi genel olarak çok iyi gidiyoruz ama bu atı oyuna girmedik. Uygun bir zamanda bu atı da oyuna girmen gerekiyor. Kale arasında bağlantı kurmak çok önemli. Bunlardan da daha etkili faydalanmak gerekiyor şeklinde yorum yaptım. Oyun devam etti ve burada rakip hamle yaptığında bu soruları sık sık soruyorduk. Her hamlesinde ben bu soruları soruyordum. Burada da sordum. Şimdi acaba bu hamleyi niçin yaptı rakip diye bir düşün diye kendisine hatırlatıyordum. O da doğru cevapları bularak piyonuma baskı kurdu diyordu. Ben de evet piyonuna baskı kurdu. Şu anda vezir de piyonu koruyor. Ama ileride sorun çıkar mı çıkmaz mı? Bunu düşünmen gerekiyor. Vezirin bu piyonu korumak için fazla değerli olabilir şeklinde. O yüzden e, çok detaya girmeden kendisi böyle bir tercihte bulundu. O zaman ben piyonumu bir ilerleteyim, kendimi daha rahat oynamasını sağlarım diye düşündü. Ve rakip fille fil aldı. Bu fille fil alacağı çok belli zaten. E, bu seviyelerde taş değişimi çok meşhur. Ve öğrencim de doğru şekilde piyon hamlesini yaptı. Burada arkadaşlar bu hamle biraz daha zayıf bir hamle. Bu hamlenin zayıf olmasının nedeni genel prensip olarak Biz köşe piyonlarına iyi piyonlar değil deriz. Bir piyon ne kadar merkeze yaklaşırsa o kadar değerli oluyor. O anlamda köşe piyonları istisnai durumlarda merkeze yaklaştıkça değerleniyor. O yüzden böyle düşünmek gerekiyor. Ve rakip piyon hamlesini yaptı. Evet, bu piyon hamlesinden sonra rakip bir daha sürebilir ama bu seviyelerde bu kadar alan kontrolü için oynamıyor öğrenciler. Genelde taş değişimine gidiyor. Ee, bakalım maçta öyle mi olmuş? Evet, benim öğrencim beyazlar olarak bir taş değişimine imza atıyor ve rakibe fırsat da vermiyor buraya ilerlemesine. Evet, rakip de burada atını oynuyor. Aslında burada e, boştaki piyonu alıyor. E, neden böyle bir hamle yaptı hakkında da e, fikrimiz yok tabii ki. Çünkü burada oynayacak hamle de bulamamış olabilir rakip. Ya da bu piyonu bir daha ilerletmek isteyebilir. O yüzden doğru cevabı veriyoruz. Ve rakip de atını merkeze geliyor arkadaşlar. Şimdi merkeze geldikten sonra bu konuyu konuştuk. Bu atın çok değerli olduğunu, e, ilerleyen dönemlerde bize sorun yaratabileceğini ve atın nerelere baskı yaptığını dikkat etmemiz gerektiğini konuştuk. Ve zaten bu at bize sorun da çıkartıyor. Bu seviyedeki bir maç için karşımızda sorun olarak geliyor. Evet, öğrencim burada piyonun tehlikede olduğunu, atı oynayınca bu piyonun boşta kalacağını düşündüğü için e, piyonu ilerletmek istediğini söyledi. Ve bu şekilde rakip de sonrasında vezir oynadı. Vezir oynadıktan sonra öğrencim piyonu tekrar aldı. Rakip burada ilginç bir seçimde bulundu. Burada piyonunu alır diye düşünürken rakip buradan mat isteğinde bulunmak için çalışmalara başlıyor açıkçası. E, oradaki piyonla çok ilgilenmedi ve böyle bir hamleyi tercih etti. E, bu hamle tabii ki siyahlar için iyi bir hamle olmadı ve öğrencim de rakip piyonu alarak oyuna devam etti. Şimdi e, siyahlar artık burada kalelerin merkeze gelip ya da alternatif saldırılar nasıl yapacağı hakkında çok fikri yok herhalde. E, bu seviyelerde bunu e, ayarlamak zor olabiliyor. Ve burada piyon hamlesi yaptı. Bu piyon hamlesine karşı öğrencim tekrar piyonu aldı. Rakip de atıyla alarak oyunu dengeledi. Oyunu dengelerken yalnız buradan arkadaşlar mat tehlikesi durumları oluşabilir. Şu anda vezirimiz burayı kontrol ediyor ama buradaki boşluğa dikkat etmek gerekiyor ilerleyen dönemler için. Evet, öğrencim kale arasında bağlantı kurdu ve at fikrini daha önceden söylemiştik. Atımızı bir şekilde oyuna girmemiz gerektiğini.
Ve atı da kullanmamız gerektiğini konuşmuştuk. Rakip burada sonunda kalesini oyuna girmeye karar veriyor. Ve öğrencim de bu piyonu ilerleyen dönemlerde korumak için bir hamle yapıyor. Bunu ee, konuştuk açıkçası. Bu piyonun yalnız kaldığını ve ilerleyen dönemlerde ona ihtiyacı olabileceğini konuştuk. Ee, burada tabii ki bu hamle çok iyi bir hamle değil. Daha iyi hamleler var ama e, genel olarak konuştuğumuzda ilerleyen dönemlerde bu piyonun onun için değerli olabileceğini bu pozisyondan önce söylediğim için e, öğrencim bu hamleyi yapmayı tercih etmiş olabilir. Ve rakip burada at alıyor. At aldıktan sonra bir planı olabilir, olmayabilir. Öğrencim de vezirle alıyor ve bizim için burada iyi bir taş değişimi oldu arkadaşlar. Daha sonrasında rakip işte o müthiş hamlesini yapıyor. Çünkü vezir uzaklaştı. Rakip bu atı buraya gelmek için bu hamleyi yapmış olabilir. Planları bu şekilde. Buradan mat yapacak. Kısa sürede iyi bir plan. Öğrenci bu mat fikrini biliyor. Buradan mat olabileceğini. O yüzden rakip bu hamleyi niçin yaptı sorusunu sorduğumuzda bu alışkanlığı elde etmek için bu çalışmayı yapıyorduk. Ee, matı gördüğünü ve nasıl çözüm üretmesi gerektiğiyle ilgili düşünmeye başladı ve dedi ki kaleyi buraya kaçarsam şahımı buradan kaçabilirim diye düşündü. Evet, rakip atağını yaptı. Öğrencim doğru şekilde burada savunma yöntemini geliştirdi. Evet, burada kaleyle savunma yapmamız gerektiğini düşündü. İkili saldırdığı için ve rakip de basit bir hamleyle üçüncü bir saldırı getirdi. Evet, burası çok karışık. Yani burada ister orta düzey olun, ister ileri düzey olun. Buradaki hamle sayısı çok sınırlı. E, doğru hamleyi bulmak için de gerçekten iyi düşünmek gerekiyor, iyi analiz etmek gerekiyor. Birçok pozisyon var burada. E, açarak saldırılar var. Bu piyon açmazda. E, üçlü saldırı var. E, buradan şah çekme hamleleri var. Gerçekten e, bu veziri oynamak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Doğru yere oynamak gerekiyor. E, bu kaleden destek alınabilir bu şekilde. Bunu görmek zor. E, çok çeşitli fikirler var. Bu pozisyonu istediğiniz kadar analiz edebilirsiniz her seviyede. Gerçekten kritik bir pozisyon. Öğrenci burada bu üçlü bir saldırı olduğunu düşündüğü için üçüncü bir savunma getirmesi gerektiğini düşündü. Şimdi bu biz bu atakta bu saldırı fikrine karşı üçüncü savunmayı kabul ediyoruz ama ilerleyen dönemde üçüncü savunmaya ihtiyacı olup olmadığı hakkında konuşuyor olabiliriz ama şu anda bu seviyedeki bir maç için erken bir yorum açıkçası. O yüzden Öğrencim bu şekilde hamlesini yaptı. Yalnız bu hamle işte e, bizi piyonu korumasız bıraktığı için ilerleyen dönemlerde buradan şah çekerek açmaz fikri biraz daha aktifleşiyor. E, buralar çok karışık yerler. Gerçekten uzun detay gerekiyor. O yüzden biraz geçelim buraları. Rakip şah çekti. Ben bu arada sürelere bakalım. Bu arada maçımız otuz artı beş temposunda oynuyorduk. Ve öğrencim gayet iyi bir şekilde süresini kullandı. on beş dakika ee, bu seviye için iyi bir süre buraya kadar. Daha iyi de oynayabilir. Daha uzun da düşünebilir. Ama uzun süredir satranç oynamayan biri için gerçekten iyi bir performans. Çünkü zaman kontrolü önemli. Ee, şu ana kadar da seçimlerini yeterince zaman ayırdı. Evet. Rakip de şahını yana kaçtık. Bu şekilde şah çektikten sonra rakip burada atla bir hamle yaptı. Buradaki fikri bunu aldıktan sonra bizim piyonla almamız şeklinde ve daha sonrasında buradan kazanç elde edebileceğini düşündü. Ama burada biz fazla taşla koruyoruz. O yüzden e, burada bunu tercih etti. Ama burada e, rakip şunu da düşünmüş olabilir. E, vezirle alacağımızı düşünüp sonra boşta kalmış diye de düşünebilir. Buradan şah çekip de devam edebilirim diye. Yani çok farklı şeyler düşünmüş olabilir. Burada e, bunu almanın kendisi için faydalı olacağını düşündü. Biz de aldığımız zaman benim tahminim burada bu kaleye ikili saldırdığı için e, burada kazanç olduğunu düşündü ve şu kalenin savunmada olduğunu görmedi açıkçası. Evet, burada değişim oldu ve bu değişimlerden sonra öğrenci bir kale üstün kaldı ve bir kale üstün kaldıktan sonra biz bu oyunu nasıl kazanacağız arkadaşlar pratik olarak? Evet, uzak geçerlere fırsat tanıyacağız. Yani bu geçerimize fırsat tanıyacağız. Uzak geçer niye diyoruz? Şahtan uzak olduğu için şu anda geçer pozisyonu değil ama bu pozisyon için en hızlı şekilde kaleyle bu piyonları saldırıyı düzenleyip bu piyonları aldıktan sonra piyonlarımızı vezir yapmak için çalışma yapabiliriz. Eğer ki şah bu tarafa doğru piyonları engellemeye gelirse o zaman kalemizle hızlı bir şekilde diğer piyonlara saldırıp bu sefer de buradan e, oyunu kazanma hamlelerini bulunabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde oyunu kazanacaktık. Rakip de buradaki net üstünlüğü görünce maçtan çekildi. Evet, maçı hızlıca tekrar bir analiz edelim. Evet, merkeze doğru oyunlar oynandı.
Taşlar değişiliyor. Öğrenci bu arada hiç tempo kaybetmeden oynadı buralarda. O yüzden e, açılış için iyi diyebilecek bir seviyede oynadı. Burada baskıyı engellemek için piyonu sürmeyi tercih etti. Taş değişimi oldu. Evet, burada rakip hata yaptı. Piyonu sürdü ve piyonu verdi. Sonrasında atı buraya geldi. Merkeze gelme fikri güzel. Ve vezirini oynadı. Vezir oynadıktan sonra öğrencim burada piyon hamleleriyle biraz avantajı yakaladı. Ve daha sonrasında taşlarımızı gelişmeye başladık. Rakip mat fikrini uygulamaya çalıştı ama şahın kaçabileceğini orada hesaplayamadı ve savunmaya çekildik. Bu şekilde oyun sona erdi. Basit bir oyun, güzel bir oyun. Ee, genelde maçlar bu seviyede geçiyor. Çok ee, taş değişmeli, taktik konuların az olduğu ve olduğunda da basit şekilde görünebilecek taktik konumları oluyor. O yüzden temel taktik konularını bol bol sorusunu çözmek ve hazır olmak çok önemli. Ee, sizin için hangi taşın değerli olduğunu ve hangi taşın değersiz olduğunu tespit edebilmeniz önemli. Ve en önemli soru, e, bu çalışmayı çok sık yapmanız çok önemli. Rakip bu hamleyi niçin yaptı? Gerçekten üst düzey oyuncular, profesyonel oyuncular, ileri düzey oyuncular bile e, bunu atlayabiliyorlar. Bu soruyu atlamamak çok önemli. Rakip hamle yaptıktan sonra bu hamleyi niçin yaptı sorusunun cevabını aramak ve bu cevapları alternatiflerini üretmek, daha fazla cevap verebilmek, seçenekleri arttırmak çok önemli. Daha sonrasında o seçenekler içinden doğru olanı seçmeye çalışmak çok önemli. Genelde bu elolardaki en büyük problemlerden biri seçeneklerle ilgili bir seçenek kendine seçilip onu uygulamaya koyulmaya çalışılması. Bu bize daha iyi fırsatları kaçırmamıza neden oluyor. O yüzden bu hamleyi rakip niçin yaptı sorusunun doğru cevabını bulabilmek ve bulduktan sonra da kendimize daha çok fırsat yaratmak, daha farklı düşünmek, daha çok çeşitli düşünmek çok önemli. O yüzden bu alışkanlığı kazanmak için de maç yapmak gerekiyor. Ama maçlar kaliteli olması gerekiyor. Sürelerin güzel olması gerekiyor ve size katkı sağlayabilecek maç sonrası analizler çok önemli. Bu şekilde çok daha hızlı, çok daha verimli satrançta ilerlemeniz mümkün. Öteki türlü kısa maçlar üç dakikalık, beş dakikalık, on artı sıfırlar bile e, sizin satrancınızda yavaşlatır ve geriletir. Çünkü beyniniz hızlı düşünmeye alıştığı için ön belleğinizdeki kapasiteniz düşmeye başlar. Bu da sizin oyun kalitenizi düşürür. O yüzden eğlenceli satranç başka bir şey, iyi satranç oynamak başka bir şey. E, turnuvalarda biz iyi satranç için, maksimum verim için doğru teknikleri ve uzun süreli maçları kendimize test etmemiz gerekiyor. O yüzden gerekirse haftada iki maç yapın, bir maç yapın ama güzel kaliteli maç yapmaya çalışalım. Bu şekilde çok daha hızlı satrancınız gelişecektir. Evet, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Bundan sonra e, videolarda öğrencilerimle yaptığımız derslerden e, veya oynanan maçlardan e, daha çok analiz yapmaya çalışacağım. E, bu şekilde kendinize yakın olan seviyedeki kişilerin neler yaptığını ve nelerle karşılaşabileceğinizi de görmüş olacaksınız. Bu da size çok önemli fırsatlar tanıyacak, satrancınızın gelişmesine fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. E, lafı çok uzatmayayım. Hepinize satranç dolu günler diliyorum.